Selamünaleyküm dostlar. Rüzgar türbünü kurduk. Gördüğünüz gibi. Ben geçen sene bunları yapmıştım. Rüzgar türbünü takmışlardı. Bir sene oldu, arıza var abi dedi. Birebir yenisiyle değişim yaptım. Rüzgar türbünümüz burada. Kardeş memnun musun? Bir yorumlarını alalım.
Çok memnunuz.
Evet.
Destekler için teşekkür ederiz abi.
Yer neresi?
Can. Yer Bilecik, Gölpazarı.
Gölpazarı. Gördüğünüz gibi rüzgar türbünü de kurduk. Bir sene oldu. 5 sene garanti veriyorum ben. Birebir değişimini yaptım. Gene garantili arkadaşa da söyledim. İçeriği göstereyim. Şarj kontrol cihazını, invertörü. Bu rüzgar türbünü şarj kontrol cihazı arkadaşlar. Bunlar akülerimiz. 200 amper 4 tane. Bu invertörümüz. Enerjimiz faal. Tüm evin ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Televizyon, buzdolabı, lambalar, çamaşır, bulaşık. Herkese kolay gelsin. İşiniz gücünüz rast gitsin. Numaram 0531 229 78 83.